Kamera çıktı. Selamünaleyküm. Hadi sen de. Ulan tövbe tövbesi. Neyse. Etrafı görüyorum. <clears throat> Benim kadarıyla. Gördünüz ya. Hadi. Şimdi Allah rahmet eylesin kanka. Çok keriz adamdı. Ne diyor lan puruncuyla? Hadi selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sen nereden duydun hacı? Ben duyuyorum kardeş. Kesinlikle tükürme. Senin ben beynine tüküreyim. İlk sen benim beynime tüküreyim dedi. Bakın alayım şunu hacı. Eyvallah. Ben bu dedektifi döverim. Bu ne? Ulan bu çöpleri götürmekten bıktım lan. Lan bizi bulduğunda ne yapacak lan? Ya oğlum bizi bulmaz. Tam ağzına. Ölüyorum ben.
Dostum, takipleri de buldum. Ölecek
Ölecek miyiz? Hacı. Kendi elimle dövüşeceğim. Çık bakayım. Bir zamanlar beni istememiştin. Hadi. Bismillah.
Sadece
Adam bana son duasını verdi. Seni ben hoşlandım. Hacı kapsülü giy. Çık lan. Çık. Hacı vallahi döverim ben bunu. Çık. Sen benim zaman vermemiştin ama. Gururlu bir gençtim ben o zamanlar. Haydi bismillah. İnşallah çiğmen basar yok. Nasıl pek doğal lan? Oğlum adamın şamalına ben. Hadi biz ne yapacağız? Dövün mü? He, neyse döveceğiz. Yok abi yok yok. Beni göndermeyin. İçimden geçtiler. Geçmeseler zaten döverler. Dövmezseler de geçmezler. Hadi sen sus. İngilizce İngilizce konuşun. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor burada? Dünya savaşı çıkmış. Ne çekiyorum lan bu itim? Ya git buradan lanet pislikler. Daha çok işimiz var dostlar. Nedir abi lan bu itim?
Öldüm kesin. İşte bakın öldü. Öldü. Geldim işte dostum. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Helal lan Michael. Yani var Trevor Franklin'le iyi soygun yaparız. Sonra GTA 5'e döndü lan iyice. Tabii ki de. Onun prenses gibi sesin çıkıyor. Geliyorlar. Gelmezler zaten şaşırım. Gelin lan şu. Yo, abi vallahi şaka. Yemin ederim şaka.
Son.
Beni engelliyorum. Kalsın. <laughs> Şuraya bir tane patlatalım. Daha kalkanı bir şey yapmıyorsunuz ve beni öldürmeye çalışıyorsunuz.
You have no idea who's
Ha, siz daha bu aptallıkta var ya kazanamaz. Biz aptal diyene bak lan, kalkan açması var ya içinden geçmiştik. Bakın.
Selamünaleyküm. Sürdüreceğim için çok mutluyum.
Adamın pek doğasına bak. TV ben kendine gel.
Şimdi öldürürüm.
Saldırın, saldırın, vurun, vurun. Vur, vur, vur. Ne yaptı lan bu hayvan herif? Ne geçti oturun? Acı, Muhittin, Abu, saldırın. Saldırın. Adama bir şey olmuyor, kalkan açmış. Lan. Oğlum ne oluyor buralarda?
Son.
Oğlum dövün şunu, dövün, dövün. Adam ne oluyor? Çekirdek bozucusunu yakında updateleştirip ikinizi de bizden yapacağız. Merak etme sen. Selamun aleyküm. Git lan buradan. Küçük sandık ol lan şunu kaçırıp vuruyorum lan.
Ben dedim kaçtık ben diyecektim.
Bu nasıl kılıç? Adamın kılıcı 1000 metre resmen. Hadi kaç buradan kaç. Oraya herkes ölmüştü. Ölmedim. Gitmeliyim ben sonra her şeyi çok iyi biliyorum. Git topun. Ne geçtim ya? Tek tek gel lan. Tek gelecekse adam bir üçlesi öldüğüm zaten.
Karşınızda ağladı mı?
Yok, sen de döver.
Adam harbiden ağlıyor.
Choke your grief.
Ağlama bir şey değil.
Cosmos hears no cries.
Sümük de yersin. Onun canın, oğlum var. Yemini kızısın diye bir şey yapmam. Vallahi çekirdeğini var ya. Neyse. Merak etme. Ananı. Biz var ya. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Ay geri çekilin, Musti geri çekil, Talha geri çekil, Yusuf geri çekil, Eren geri çekil. Oğlum geri çekilin lan. Bana ne? Ölürsen de bana ne dersin artık? Lan vereceğim lan sus. Oğlum niye bir şamanız var? Beynim gidiyor. Ah dedeciğim bakın oraya bakın. Gel gel dedeciğim geliyorum.